Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Hocam bu maaş farkı da ne? Dediğinizi duyar gibi değilim. Dediğinizi çok duydum. Çokça mesajlar geldi bu konuda. Ee, Instagram'dan da paylaşımlar yapıyorum hikayede. İsterseniz takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi hocam bu da ne? Bundan bahsedeceğiz arkadaşlar detaylı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar biz her ay iki defa ücret alırız. Hangi ücretleri alırız İlknur hocam?
Maaş ve ek ders.
Evet, maaş ve ek ders. Ayın on beşinde, yani siz göreve başladıktan sonra her ayın on beşinde maaşınızı alırsınız. Hiç yatmadığı oldu mu İlknur hocam?
Yok, hiç olmadı şu ana kadar.
Hiçbir zaman yatmadığı olmaz. Sadece tabii ki ücretsiz izne çıkarsanız o zaman yatmaz arkadaşlar.
Evet, bana o zaman yatmamıştı.
Heh, aynen, ben de askerdeyken.
<laughs> İnsan belki gözden kaçırırlar diye gene de bakıyor ama. <laughs>
Vay be. <laughs> Umutları görüyor musunuz arkadaşlar? Yani dolayısıyla arkadaşlar her ayın on beşinde gece yarısı maaşınız yatmış olur. Ve her ayın beşinde de, genelde beşinde, bazı illerde dördünde oluyor, altısında oluyor. Ek derslerimiz yatar. Ek ders. Şimdi ikisinin hesaplaması, ikisinin mantalitesi farklı bir şey. Şimdi ek dersi arkadaşlar biz çalışıp öyle alırız. Maaşımızı ise çalışmadan önce alırız. Şimdi ek dersi biz ne zaman için alıyoruz yani hocam? Mesela bir ile otuz Şubat arasını ne zaman alıyoruz?
Bir sonraki ayın beşinde alıyoruz.
Heh, dolayısıyla Mart'ın beşinde almış oluyoruz. Mesela bir ile otuz Eylül'ün arasını beş Ekim'de alıyoruz arkadaşlar. Yani bir sonraki ayın beşinde. Mesela bir ile otuz Nisan'ın arasını Mayıs'ın beşinde alıyoruz. Yani dolayısıyla hangi ayın ek dersi ise, yani hangi ay çalıştığınızsa onun ek dersini sonraki ayın beşinde alıyorsunuz. Bu ek ders. Maaşı ise çalışmadan alıyoruz. Yani mesela on beş Ocak'ta alacağımız maaş on beş Ocak'la on beş Şubat'ın arasındaki paradır. on beş Şubat'taki maaş on beş Şubat'la on beş Mart'ın arasındaki paradır.
Arasında.
on beş Eylül'deki maaş on beş Eylül ile on beş Ekim'in arasındaki paradır arkadaşlar. Yani çalışmadan alıyoruz. Yani dolayısıyla mesela bu yüzden dolayı ne olmuş oluyor? Mesela askere gidersen, mesela ücretsiz doğum izni çıkarsan aldığın maaşın bir kısmını geri yatırman gerekiyor. Yani mesela diyelim ki on beş Ocak'ta maaşı aldın ama sen ne yaptın? yirmi beş Ocak'ta ücretsiz izne çıktın. Ne olur o zaman İlknur Hocam?
O zaman o yirmi beş Ocak'tan sonrasında geri yatırman gerekir.
Yani yaklaşık yirmi günlük maaşını geri yatırmanı isterler arkadaşlar. Yani bu işte neyi gösteriyor bize? Maaşı önceden aldığımızı da gösteren şeylerden bir tanesi. Hani ondan dolayı böyle bir şey var. Şimdi bizim arkadaşlar maaşlarımız altı aylık zam alır ve altı aylık dönümler şeklinde artış gösterir. Yani dolayısıyla e, zam dönemleri altı aylıktır bizde. Hangi dönemler? bir Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Bu dönem için belli bir maaş zammımız var. Bir de Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık için bir maaş zammı dönemimiz var. İşte dolayısıyla ne oluyor arkadaşlar? on beş Haziran'da biz on beş Haziran'la on beş Temmuz'un arasındaki maaşı alıyoruz ya.
İşte bunu biz önceki tarifeden almış oluyoruz. Yani hani dedim ya işte Ocak'la Haziran'ın otuzu arasında aslında biz belli bir tarifeden maaş alırken aslında neyi de almış oluyoruz? Bu sefer bir Temmuz'la bir on beş Temmuz arasında da eski tarifeden almış oluyoruz.
on beş Temmuz.
Yani dolayısıyla ne olmuş oluyor? Yeni tarifeye göre bir fark oluşmuş oluyor arkadaşlar. İşte buna biz ne diyoruz?
Maaş farkı.
Maaş farkı diyoruz arkadaşlar. Yani dolayısıyla on beş günlük eksik yatmış oluyor. Bunu biz sonradan alıyoruz. Peki e bu ne kadarlık bir şey oluyordu? Şu ana kadar arkadaşlar üç yüz liralık beş yüz liralık bir şey oluyordu. Yani çok büyük bir şeye denk gelmiyordu.
Hı hı. Yani çok aşırı derecede zam gelmediği için hani böyle hani on bin yirmi bin kadar falan hani bir maaşımıza zam gelmediği için tabii farkı da nasıl buluyoruz arkadaşlar?
Fakat bu sefer hı hı.
Eski, yeni maaşından eski maaşı çıkartıyorsun, ikiye bölüyorsun.
Evet, yarım aylık fark olduğu için yarısı kadar olmuş oluyor arkadaşlar. Ama bu sefer bizim şu anki maaşımız on üç bin lira seviyesindeyken yeni maaşımız yirmi üç bin lira seviyelerine çıkacak.
Hı hı.
Dolayısıyla arada ne kadarlık fark var İlknur Hocam?
on bin liralık fark var.
on bin lira fark var. Bir aylık fark. Bir aydaki fark, heyecanlandım.
<laughs> Çok heyecanlı.
E, dolayısıyla yarım aylık fark olacağı için bu beş bin lira civarında bir fark olmuş olacak.
<laughs> beş bin lira olacak.
Yani dolayısıyla şu anda zaten ek ders de yok. İyi gelmiş olacak <laughs> arkadaşlar bu. Ee, normalde tabii ki bu hem şu anda var hem de ne zamanda var?
Ocak.
bir Ocak'la on beş Ocak arası içinde böyle bir fark oluşmuş oluyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi işte yeni maaşımız yirmi üç seviyesinde, eski maaşımız on üç seviyesinde olacağı, olacağı için e, böyle bir fark oluşmuş oluyor. Kadrolu sözleşmeli bir şey fark ediyor mu İlknur Hocam?
Yani onlarda da yine aynı şey geçerli. Eski, yeni maaştan eski maaşı çıkartıp ikiye bölerek bulabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar sorularınıza e, yönelelim biraz da bu konuda. Hocam maaş farkı ne zaman yatar?
yirmisi gibi falan yatar.
Evet, yirmi Temmuz gibi yatar.
Temmuz.
Peki Temmuz'u aşar mı İlknur Hocam?
Genelde aşmıyor yani, hiç görmedim şu ana kadar.
Ağustos'a sarkar mı?
Yok yani en kötü yirmi yedi Temmuz, yirmi sekiz Temmuz falan.
Hiç sarktığını görmedik. Evet, mutlaka Temmuz bitmeden yatıyor arkadaşlar.
Hı hı.
Peki ne kadar yatıyor İlknur Hocam?
Dediğim gibi yeni maaşınızdan eski maaşınızı çıkartıp ikiye bölerek bulabilirsiniz.
Evet. Ne için yatar? Tekrar yatar mı?
Tekrar yatmaz artık, tamam bir kere.
Tekrar yok. <laughs> Yeni maaşlarınız zaten artmış maaş şeklinde yatacak.
<laughs>
Erken yatar mı? Mesela on Temmuz'da.
Yok, yatmaz o da. Daha yeni maaş farkı belli olmadı zaten yani hani o dönemde belli oluyor zaten, sona doğru belli oluyor, bayağı bir sonda belli oluyor hatta yani hani <laughs> Evet.
Evet. <laughs> Yattığı zaman görüyoruz yani. Hocam bu neyin farkı? Ben ilişkiyi anlamadım.
Maaşların farkı.
Evet, şimdi dediğim gibi arkadaşlar ilk altı aylık dönemle ikinci altı aylık dönem arasında maaşlar arasında fark var. Bu işte aradaki farkın on beş günlük dönemi.
Hocam bize maaş farkı yatacak mı? Biz daha yeni kadroya geçtik.
Yani kadroya geçmeyle alakalı değil. Şu anda görev yapıyorsanız herkese yatıyor.
Sözleşmelilerde de var, kadrolularda da var, yeni geçenlerde de var. Hepsinde var arkadaşlar. Peki İlknur hocam biz yeni atananlardanız.
O kırk beş binliklerle mi?
<laughs> kırk beş bin atananlar bize yok mu?
Onlar, onlara hiçbir şey vurmuyor garibanlara, bu da vurmuyor ya. <laughs>
<laughs> Ya yürü git. Onlar da bakalım görev başlayacak inşallah Eylül'de.
Onlar hep, onlar hep soruyorlar bizi kapsıyor mu? Hayır kapsamıyor. Bizi alıyor mu?
Evet.
Almıyor. Bize yapıyorlar mı? Hayır. <laughs>
Evet. D Y K konusunda da çok soruyordu arkadaşlarımız. Ocak'ta arkadaşlar siz de bu maaş farkı olayını almış olacaksınız. Ee, peki İlknur hocam maaş farkı maaşla mı yatar yoksa Ağustos'a kalır mı?
Yani Ağustos'a kalmaz ama maaşla da yatmaz.
Evet.
Maaşla beklemeyin yani.
Ayrıca yatıyor arkadaşlar bu.
Zaten şeyde Bodro'da maaş farkı olarak yazıyor arkadaşlar.
Evet.
Yattık, yattığı zaman siz göreceksiniz onu, maaş farkı yatmış diyeceksiniz.
İlknur hocamız mesela Ocak ayı geldiğinde ilk atandığı sene çok sevinmiş. Anlat bize İlknur hocam.
<laughs> Ocak ayında değil, ben Eylül'de çok sevindim paraları görünce. <laughs> Gözümde bir dolar işareti.
Ee, onca yıllık öğrencilikten sonra K P S S dönemleri.
<laughs> Evet, evet. <laughs> Bir anda hani o öğrencilik harçlık alıyorsun falan, kanaat geçinme dönemi bitiyor. Bir anda eline bir sürü para geliyor, ne yapacağım ben bu parayla falan. <laughs> Yiyin için gezin arkadaşlar.
Evet. Gezin ya mutlaka gittiğiniz yerlerde. Yeni ilk senelerinizde hele mutlaka gezin yani.
Hı hı. Ailelerinizi falan mutlu edin. Kendiniz mutlu olun. Bir şeyler alın, hediye alın falan böyle ufak tefek.
Yemek ısmarlayın. Tatile götürün ailenizi ya. Bak yaz da geldi.
Evet, olabilir.
Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Diğer konulardan da bahsedeceğiz yine. Sendika aidatıdır, işte aile yardımıdır falan. Ee, maaş farkı durumu bu şekilde. Var mı ekleyeceğim bir şey İlknur Hocam?
Yok. Hayırlı harcamalar.
Evet, iyi tatiller diliyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.